Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün Merge Tactics'te kupa kasmaya devam ediyorum. 3680 kupa, dünyada sıralamam 772. Maçlarımıza geçiş yapalım. İlk maçımızı buldu. Özellik kokusu geldi. Menzilli ve savaşçı özelliklerine sahibiz. Buradan barbar alırsam hem savaşçıyı açmış olurum, hem zaten menzilli de açık. Bu şekilde gayet güzel bir sürü komp açtık. Şöyle kartlar arkada bir dursun. Tamam. Hop. Allahümme salli ala. Çok kötü oldu. Barbarı koyamadık. Kartlar arkada dursun derken. Tamam. Olur böyle vakkalar. Hainlik yapalım derken <laughs> başaramadık. Patladık. Tamam. Şunu da şöyle. Tamam. Şimdi güzel oldu da. Keşke bunu az önce yapabilseydim. Güzel yükseltmeler verdi oyun bizlere. Seni aldım. Savaşçıyı etki veriyorsun hem. Buradan ben Valkyrie almak istiyorum. Klan açıyor hem. Şöyle bekleyelim hadi. 3 level Goblin bulmuş rakip maşallah. Sattı ama onu. Güzel. Büyücü 2 level. O da alan vuruyor. Hepsi bizim de alan kartları. Yani yakın dövüş kartları. Böyle bir sıra sıkıntı yaşadık. Şu silahşörün geri tepmesini etkilememek için cüsseli kompunu açmam gerekiyor. Valkyrie'nin yanına bir şey koymamız gerekiyor. Hadi menzilin var. Senin çalış güzel. Dart Goblin de alınabilir aşağıdan. Ama şunu bir alalım. Satarız en kötü. Goblin makinesi alalım. Hem cüsseli açılsın hem de Dart Goblin alırsam eğer ki. Çıktı. Ne yaparız? Dart Goblin alırsa Goblin kasarız buradan da. Şimdi mesela şöyle koysam. Sonrasında da bunu koysam 4 menzilli olur da mantıklı olur mu acaba? Savaşçıyı kesiyorum. Böyle deneyelim bakalım. Merak ettim. Yani aslında 2 menzille 4 menzil arasında çok büyük fark olmayabilir ama ne de bu şekilde oynamak istedim. Hadi hızlanın, çabuk hızlanın. O kadar 4 menzilli yaptık sizlere. Güzel oldu gibi. Güzel. Gelen kartlara göre devam edeceğim. Yani 4 menzil oynayıp oynamama kararını. Biraz savaşçı kartları bulsak diyeceğim de Dart çıktı. Ama Goblin de açmam lazım ya. Dart Goblin ile Goblin makinesi kesin olması gereken kartlar. Valkyrie açsak cüsseli açılır. Bu şekilde bahsetsek savaştan yararlanamıyoruz. Sadece öyle bir sıkıntı var. Böyle kalmaya devam edelim bakalım. 4 menzil oynayalım. Umarım şu Goblin kompundan bana bir Dart Goblin verir de 3 level yaparım. Aşağıdan da alırım yani, direkt aşağıda bekliyor.
Burayı yener miyiz? Hızlanın bakalım oğlum. O kadar 4 menzil yapıyoruz hadi. Pıt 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 pıt. Okçu da canını doldurdu klan kompundan. Çok güzel. Adamı da eledik. İlk ikiye girmiş olduk. Güzel. Ver bakalım Dart bir her şey yolunda gitsin. Tüh, olmadı. Bu arkadaş da şey kullanıyor. Dart kullanıyor. <clears throat> Rakipte bir iskelet kral gördüm. Onu aşağıda blokluyorum. Şu anda almadım ama. Onu alacağım. Ama ne yapsak ki başka ya? Valkyrie var. Goblin Max 450 oynuyor. Rakibin kompu çok iyiymiş bu arada. Yani buraya ne yapsam bilemedim. Barbar alayım, savaşçı açılsın. Bu şekilde bekleyeceğim. Aşağıdan da iskelet kral alacağım bloklamak amaçlı. Ama burayı rakip çok rahat yenecektir. Artı Barbar'ı 3 level. Ben Barbar'ı level atlatamayacağım. O da kötü oldu. Barbar yerine savaşçı kompundan bir şeyler bulmak lazım ama bu adam bizi sağlam bir kesecektir şimdi. Bayağı güzel <laughs> geldi. Üzerimize üzerime. Akın akına geliyor ya. Burası döner mi acaba? Bence dönmez bu maç. Uğraşalım da dönmez. Şunu bir alalım. Bloklayalım seni. Bunu da aldım da. Goblin makinesini alasım yok oradan ya. Sende var çünkü. Şöyle bir mega falan belki olabilir. Mega da çıktı. 4 savaşçı da bozasım da yok ama. Pardon, 4 menzilliği. Şöyle bir şey yani çok bir şey fark etmeyecek ya bu. Şunları şöyle koyayım. Cüsseden yararlansınlar. Yine rakibimiz bizi çok tatlı yenecek. Yani mega belki 3'ler falan olsa biraz zorlarız ama rakip güçlü bayağı. İyi kasmış. Yok yok, üzerimize gene akın akın geldi. İkinci ligde kafidir buradan. Yani oyun başında yaptığımız o hata falan. Güzel geçti yine. 12 kupa mı? Lütuf etti sağ olsunlar. Yapacak bir şey yok. Bir sonraki maçımıza geçelim. İkinci maçımızı buldu. Rastgele kaos etkeni geldi ve yukarıki tabloya bakarsanız sadece ben Ruh İmparatoriçesi oynuyorum. Yani rakipler yandı diyebiliriz. Yani patır patır aratacağım. De umarım ilk turlarda bana sağlam vurmazsınız. Çok demek vurmazsınız da. İyi, rakip de koyamadı biliyor musunuz? Az önce benim yaşadığım rakip yaşadı. Arkada bir tane kartı bekliyor öyle. Biz de yaşadık be. Yaşadık. Güzel. Şimdi hemen bana bir Dart Goblin verme de şu diğer goblinlerden birini ver. Yükseltme alayım. Oradan kasmaya başlayalım. Çok güzel. Burada düşük iksirli kartları seçiyorum. Yine düşük iksirli olduğu için seni aldık. Tamam. Oh maşallah maşallah. Arat oğlum. Oyunu bitirdik ya bayağı. İlk turdan oyun bitti anasını satayım. Çok iyi. Böyle bekleyebilirim. Rakip de iyi bulmuş ya kartları. 2 level 2 level.
Gayet iki kartımı kesti. Umarım İskelet Kral hallet orayı. Ah be, benim birkaç canı kaldı onun. Göremedim bile. Güzel. Güzel. Hemen hızlı hızlı aratalım. Lan oğlum İskelet Kralı niye aldım ya? O bize zarar. Şöyle 4x'lik kartlar alayım ki onlar gitsinler, 5x'lik bir şeye dönüşsünler. Burası çok da yükseltme, iyi yükseltme alamadık. Suikastçimiz açık. 4x'lik kartları bir çekelim. Güzel, altın şövalye. Bol bol 5x'li yani altın şövalye, kraliçe, iskeletler, onların 4'ler yapmaya çalışacağım. O yüzden de 4 level 4x'li kartları alıyorum ki 5x'lik bir şeye dönüşsünler. Genelde onu almaya dikkat ediyorum. Ah, bir tanesi geldi bile. Güzel. İksir kalmıyor. Kraliçe her yer 4x'li kart oldu abi. Ama satıyorum ki aratmaya devam edeceğim. Oh. Oh, çok güzel maşallah. Rakiplere bakalım. Ben bayağı güçlüyüm. Bir de rakiplere bakalım. Rakipler yani bayağı, bayağı iyi seviyordur bu rakip. İki tane 4 level altın şövalye var. <laughs> Yani rakiplerden ufak bir özür diliyorum. Rakibimize bakalım. Rakipte 2 level mi var en fazla? Oh, bir tane daha çıktı. Suyundan da dediğimiz şekildeyiz şu an. Şey yapasım var ya. Kompu yedekte bekletip daha çok <laughs> 4 levelli kartla çıkasım var şu anda. Hatta öyle yapacağım. Bu rakip beni bir yensin. Tamam mı? Rekora koşalım abi. Tamam, böyle bekleyelim abi. Bakalım. Canım 10 zaten. Yenilsem de önemli değil. Daha çok kart bulacağım. Ama adam da iyi vurdu ha. Şöyle bir duralım bakalım. Buradan neyi satayım? Seni satalım. Çok da bir şey üzerine koyamayacağız sanki ya. Kart bitiyor çünkü. Düşünsene bir de yeniliyormuşum buradan. Olur mu olur. Oo, kart bitiyor hakikaten. Sıkıntı. Böyle bekleyebiliriz. Değil mi? 2 4. Tamam al. Bu düşünsene burayı yenilmem herhalde ya. Hepsi zıplayacak arkaya.
3 tane 4 level altın şövalye. Bir tane iskelet kral. Tertemiz. Tertemiz. Çok güzel. Demek ki oyunu çok da fazla uzatamıyoruz. Baksana kart bitti. Tahmin ettim. Bu yüzden dedim. Tahmin ettim. Demek ki bu kadar. Hep 4 iksirli kartları aldığım için büyük ihtimalle aşağıda 4 iksirli kartlar soruyor. Ben de onları bitirdiğim için. Rakip de büyük ihtimalle aynısını yaptı. Şunu da şöyle öne koyalım ki direkt vursun. Şunu şuraya. Şunu da şuraya koyalım. Direkt şey vursunlar. Elektroyu vursunlar orada. Sen de git elektroya doğru vur. Gerçi son koyduğum altı şöyle biraz da sağa bırakabilirdim. Evet, o yüzden dolandı çünkü. Gayet tatlı bir win. Çok güzel. <laughs> Çok rahat oldu ya. Herkes şey oynayınca, Goblin Kraliçe oynayınca çok güzel oldu. Artı 26 kupa güzel. Bir sonraki maçımıza geçelim. Üçüncü maçımız buldu. Özel kuklası geldi. Soylu ve şu diğer özelliğin ismini unuttum. Neymiş? Sihirbaz özelliği. Buradan büyücü çıkılabilir ya. Ne açalım abi? Soylu. Soylu olduğu için seni bir alayım. Soylumuz açılsın. Buradan da soyluyu geri kapatalım. Çünkü Goblin daha önemli. Hemen soyluyu kapattık. Bir düşünelim bakalım. Buradan elektroyu alabilirim. Güçlendi aslında güncelleme sonrası da. Biz buradan niye 3 demeç yedik ya? Ya da büyücü alıp, ejder alıp yanına da bir tane atışçı, mesela cellat olabilir, silahşör olabilir. Öyle bir şey alıp bundan yararlanabilirim de tam emin değilim. Bakalım oyun gidişatına göre ne yapacağımıza bakacağız. Evet, elektro çıktı. Ama ben bir Goblin Machine alsam mı? Güzel kart ya. Seviyorum. Kimsede de yok. Aldım hadi. Soyluyu açmak için şunu koysak. Böyle beklesem nasıl olur? Bir de Machine alalım. Tamam, aynen. Biraz kötü dizdim. Çünkü şövalyeyi öne koysaydım Goblin makinesi de kalkana yararlanırdı. Böylesi biraz daha güzel oldu ya. Yani şey olarak. Şunun yerine de niye bu kadar yine de vuramadık gene ya. Abi şu menzilli o kadar güçlü ki şu anda. Herkes menzilli açıyor ya. Herkes. Bakayım rakiplere bir inceleyelim. Ya biz de bir menzilli açsak hoş olacak gibi. Bir menzilli açtık. Kalkan da kazandırabiliriz. Soylumuz açık. Bir sihirbaz açık değil. O da çok mühim değil gibi. Rakibimiz bakalım nasıl. Rakip de bayağı güçlü abi. Bu bana teklemesin bu beni. Tekleme ihtimali var. Şöyle biraz seviye arttırma yapsak. Burayı rakip bize 4 vurabilir. Onun barbarını keserim. Acaba bu iskelet kralı kesebilir miyim? Şövalye dayanırsın hadi. Abi klon çıktığı gibi öldü ya. Ay barbarı bile kesemedim. Abo cici. Hemen hemen bir sonraki maç hemen. Abi bu ne?
Hemen hemen. Seriden kimse görmeden. Dördüncü maçımızı buldu. Artık benimsin etkeni geldi. Ve rakiplerin hepsi Goblin Kraliçe oynuyor. Bunlara sağlam sağlam çıkmak lazım. Yani eğer ki Goblin falan alırsa şu altı şövalyeyi de alabilirim aşağıdan ama ne koyacağını göremediğimiz için şöyle bir bekleyelim. Tamam. Burayı ikinize gittiğiniz ayrı ayrı şeylere vuruyorsunuz. Aynı birliğe vursalar yenerim derdim de. Şimdi aynı birliğe vurmuyorlar. Ya klonladıktan sonra target değişiyor ya. Vurdu okçuyu de. Aynı okçuya vurmaya devam etseniz de klonladıktan sonra. İki klon da aranızda anlaşıp vurun ikiniz de okçuya. Bu iskelet ejderler full olacak herhalde. Olmadı. O zaman Dart'a geçelim. Dart'ın yanına şunu alayım da Goblin kasalım. Ya bunu da koyabilirim Goblin yerine. Ama bir Goblin kasalım. Şimdi canımız var. Buradan şu şövalye biraz zor ölür. Ölmeyebilir. 4 damage yiyebiliriz buradan. Büyük ihtimalle öyle bir şey olacak. Ölmez. Ölmez. Ya bu iskelet ejderleri koysaydım da şövalyeyi öldürürdük. Diğerlerini öldüremezdik. 4 canımız olurdu. Şimdi artık öyle bir lüksümüz yok. Hani hepsini yenmeye çalışacağız. Ah be, yükseltme versene bu oyun be. Goblin Machine. Severiz ama yükseltmesi gelmeyecek Goblin Machine'in. Seni alalım. Dart iyidir. Dart'ı alalım. Ah be, ikiler yapamadım. Burası ne olur? Burası da yenilir. Aa, 3 level mızrak Goblin var sende. Abo, yine eğlendik abi. Biz daha kart yükseltemeden işte bu Goblin... Aa, ya bir de etkenden yararlanamadım ben ya. Etken vardı ya artık benim etkeni vardı. Direkt kapandı. Ne oldu anlamadım. Artık benim etkeni vardı, ondan da yararlanamadım. Onu unuttum hatta ben. Neyse. Bir sonraki maçımızı arattık yani direkt. Çok hızlı oldu her şey. Miras etkeni geldi. Buradan. Şöyle bir düşük iksirli bir kartımızı alalım. Olmadı. Başaramadık. Güzel şeyler çıkmadı ya. Şöyle bir bekleyelim bakalım. Etken de herkes artı 5 iksirle mi başlıyordu? Yok pardon. Bir hükümdar yok edildiğinde artı 5 iksir kazanacağız. Güçlü çıkmaya çalışalım o zaman maçlara. Herkes menzilli kompuna gidiyor. Öyle olunca da mesela atıyorum kart yükseltemiyoruz. Abi bu 5 iksirli kartlar niye çıktı şimdi ya? Bakalım yine aynı şeyler mi yaşanıyor? Bak bu sefer herkes menzilli kompuna gitmemiş. Birisi AFK mı duruyor? Yoksa son anda mı koyacak? Son anda koydu ama son kartı yetiştiremeyecek mi? Yetiştirdi onda.
Bayağı iyi vurduk ya. Pekka ne oldu, oyun bir takıldı. Tamam, o Pekka da öldü. Çok iyi. Beklediğimden iyi. Yani rakip ilk koyduğunda kartları beni keser gibi düşünüyorum ama çok iyi. Buradan düşük iksirli kartımı seçelim. Abi ne olur bir yükseltme daha. Oradan belki okçu da alınabilirdi de. Şu dartı alayım. Okçuyu şimdi alacağım ama. Şöyle yapalım. Hem savaşçımız açık olsun. Fena değiliz. Yani menzilli açtık. Diğerlerinden menzilli açan var mı? Çok şaşırdım. Kimse menzilli oynamıyor şu anda. İlginç. Valkür 2. Güçlü kart ya. İlk turlarda. Ama klan açık olmadığı için Valkür'ün canı da olmadı. Haydi menziller hızlanın bakalım. Pıt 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 pıt. Oh, 644 tek attı. 644 vurdu. Goblin makinesini almak istiyorum aşağıdan ama diğerleri de hemen alıyorsa. Aa, 2 level okçu var birinde. Ne ara buldun? İyi, 2 level oldu bu. Ya bize de okçu çıkmıyor şimdi ya. Tabii o bitirdiği için. Buradan Valkür alsam iyi olur. Şöyle kaldım da kart alamıyorum şimdi de. Abi eksik kartla çıkacağım maça. 2 level okçusu var. 1 level de artı var. Ya az önce kimse okçu yok dedik. Kimse okçu çıkmıyor dedik. Nazar değirdik ya. Kalkan olduğu için Valkür'ün geri ittiremedi prens. Bu cüsseli kompu baya güzel. Mesela mega zıpladı. Cüsseli kompunun etkisi oldukları için sersemletme yemediler. Güzel. Burayı yendik ilginç bir şekilde. Yenmeyi beklemiyordum. Artı adam eleyeceğiz mi? Oo, eledik. Çok güzel. 2 level okçuyu ver bana bakayım. Hemen o okçuyu istiyorum. Dartı ver. Şu iskelet kralı da alasım geliyor. Makina. Makineyi satsam tekrar aratabilir miyim? Yok. Bulamam tekrar. Ne yapalım? Ne edelim? Ne edelim? Ne edelim? Dev iskelet. Neyse böyle bir kalalım bakalım ya. Canımız var biraz. Şu Valkür'le şövalyenin yerini değiştirebilirdim. Bir de iskelet kralı alalım da bari 400 seri yapalım. Çünkü silahşör stun atacak yani sersemlik gitme atacak, ondan etkilenmeyelim. Dart level, Dart 3 level çok güzel çalışıyor pıtır pıtır. Okçu güzel.
Güzel. Yani rakibi bloklamak için aslında silahşörü hiç ellemesem. Silahşörü, aynı silahşörün yükseltmesini yapmayacağım ya. Silahşör kenarda kalsın. Tamam mı? Şunu şöyle yap, şunu şöyle yap. Seni yükseltmesini yapayım, satayım. İskelet kralı alabilirdim oradan da yükseltmeleri bir yapmak istedim. Bak silahşörü gene yapmayacağım. Rakibi blokluyorum çünkü. Okçuyu alalım hadi. Okçu full çok güzel. Hadi İskelet Kral şimdi çıktı. Oynayalım da. Az önce gösteriyordun. Çıkmıyor. İnat ediyor. Vay be, çıkmadı hakikaten ha. Ya şöyle sen kal bari. Aa, adam almış İskelet Kralı ya. Benim yapmak istediğim o yaptı. Ama bir tane de olsa o İskelet Kralı bulalım bari. Bulamayacağız mı yoksa? Ana üzerimize üzerimize nasıl geldi? Wow. İşler tersine döndü. Abi bir level Valkür çok düşük ya. Lan oğlum. Yükseltme yapmayacağım seni ya. Ya İskelet Kral ya. Bir kere almadık, pişman ettirdin bizi. Almadığımıza. Tüh. Fullemedi de. Hah, şimdi çıktı. Artı cellat da bloktasın. Cellatı fullemesin. İskelet Kral bir de 2 level olacak. Ay ne satacağız? Cellat satacağım son anda ama. Şöyle yapalım. Hadi bakalım, rakiple benzer bir kompa gidiyoruz. Sadece o atışçı arkası. Benim de menzilli. Ama benim arka taraf 3 level. İkimiz de 400 TL oynuyoruz. Güzel. O İskelet Kralı bulmam çok şey fark etti ya. Oh be. Aramalarımız sonunda artı aramalarımız sonucuna faydasını gördük. Artı güzel blokladım düşünüyorum rakibi. Ya cüsseli kompu ve menzili kompu çok güçlü. Herkes ona gitmeye çalışıyor. Bence nerf gerekiyor yani bu arada. 29 kupa verdi. Bakalım kaç kupa kastık. Ya da kasabildik mi onu da bilmiyorum. Çok arka arkaya maçlar attık. 719'un sıralamadayız. 3687 kupa. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala abone olup videoları like atıp yorum atıp destek olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Esen ile kalın.